Türkiye'nin ve Düzce'nin de en önemli ihraç ürünleri arasında yer alan fındığın kışlık bakımının yapılma zamanı geldi. Fındık üretiminde gübrelenme zamanının ve şeklinin önemine dikkat çekilen açıklamada şu ifadelere yer verildi. Verimli bir tarımsal üretim için dal, döl, bal olarak kodlanan azot, fosfor, potasyum isimli üç ana besin elementinin toprakla durumunu mutlaka tespit edip eksik olanın eksik olduğu kadarını toprağa verilmesi gerekiyor. Fındık bahçelerine gübre veya kireç uygulamadan önce toprakta hangi besin maddelerinin noksan olduğunu belirlemek için mutlaka toprak analizi yaptırılmalı. Analiz sonuçlarına göre tavsiye edilen cins ve dozdaki gübre çeşidi toprağa verilmeli. Azotlu gübreler Mart sonunda Mayıs ortasına kadar iki kez, fosforlu ve potasyumlu gübreler ise Kasım-Şubat ayları arasında olan kış döneminde verilmelidir. Fosforlu gübrelerin toprakta çözünüp parçalanmaları uzun sürmesi dolayısıyla bitki tarafından alımının geç olması, fındığa özel olarak kış aylarında generatif faaliyetlerinin devam etmesi bu dönemde uygulamalarını gerektirmektedir. Uygulama şekli üç yılda bir defa Kasım-Şubat ayları arasındaki dönemde top toprağa uygulanırlar. Önerilen gübre dal uçlarının altına on altı otuz iki adet on beş ve yirmi beş santimetre derinliğindeki çukurlara eşit olarak konularak üzeri toprakla kapatılır. Genellikle fındık bahçelerinde kullanılan fosforlu gübre triple süperfosfattır. Potasyum noksanlığında sürgün gelişmesi erken ve yavaş olur. Boyları kısa ve ince kalır. Yaprakları küçük olur ve kenarları kavrularak açık yeşile döner. Meyveler küçük kalır ve boş meyve oranı artar. Bitki dondan ve hastalıklardan daha fazla zarar görür. Potasyumlu gübrelerin uygulanma biçimi iki üç yılda bir defa Kasım-Şubat ayları arasındaki dönemde önerilen miktarda fosforlu gübreler gibi uygulanır. Fındık üreticileri fosforlu gübrelerle karıştırılarak da verilebilir. Genellikle fındıkta kullanılan potasyumlu gübre, potasyum sülfat gübresidir. Fındık toprakları bu gübreye ihtiyaç gösterdiği halde birçok üreticimiz tarafından önemi yaygın olarak bilinmemekte ve dolayısıyla kullanımı yeterli değildir. Önerilen dozdaki gübre mutlaka bitki toprağına verilmelidir.